İncirlik Üssü'ndeki nükleer bombalar güncellendi. Türkiye için büyük güvenlik riski oluşturan B61 bombaları bir süredir yürütülmekte olan 9 milyar dolarlık program kapsamında B61-12 versiyonuna yükseltildi. Önceki versiyonundan daha hafif, daha isabetli olan B61-12 bombalarının hizmet ömürleri 20 yıl daha uzatıldı. NATO'nun nükleer paylaşım programı kapsamında bu bombalar Almanya, Belçika, Hollanda ve İtalya'da da bulunuyor. 4 Avrupa ülkesi, Amerikan B61 nükleer füzelerini kendi envanterlerindeki savaş uçaklarında kullanabilirken, bu ülkelerin aksine Türkiye'deki bombalar yalnızca Amerikan uçaklarıyla kullanılabiliyor. 2022'de artan Rusya gerilimiyle birlikte ABD, Avrupa'daki nükleer bombaların modernizasyonuna hız verdi. ABD önümüzdeki 25 yıl içinde nükleer silah modernizasyonuna 650 milyar dolar ayırmayı planlıyor.